Evet, bizde zekat var değil mi? Fakir fukara garibi görür. Hangi sistemde var bu? İnfak var, Allah için vermek, yine sadaka. Bir fakir, bir garip, bir yetimin başını okşamak, onların gönlünü almak, onların yakacağını almak, gıdasını almak, onlara vermek. Mesela Ramazan orucumuz ne kadar güzel. Orada fıtır sadakası var değil mi? Her mümin için verilmesi gereken. Ne kadar fakir istifade ediyor. Orucu tutunca müminin hem bedeni hem gönlü rahat ediyor. Kardeşlerim, hangi sistemde var bu? İslam'ın güzelliğine bakın. Allah'ın dininin güzelliğine bakın. Oruç tutmakla fakirleri, açları hatırlıyor. Afrika'yı, dünyadaki Müslüman kardeşlerini, açları hatırlıyor. Kardeşlerim, insanlara şefkat ve merhameti yeniden gönlünde buluyor. Allahu Ekber kebira. Ne kadar güzel. İnsanlara ikram edebiliyor oruçlu iken insan. Mesela ne kadar güzel bütün bunlar. Onun için insanın Allah'a kulluğu, Rabbinin rızasını istemesi kadar güzel olan ne olabilir ki? Evet, her şey böyle. Mümin kardeşlerim, hacca gidiyoruz, o kalabalığı mahşeri hatırlıyoruz değil mi? Onun için Allah'ın dininin güzelliğine bakın. Evet, Rabbimiz innet dine indellahil İslam da buyurmuş değil mi kardeşlerim? Ve meallerine baktığımız zaman Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de İslam hakkında öyle buyuruyor. Allah katında din İslam'dır. Evet. Ve bakıyoruz yine bugün sizin için dininizi kemale erdirdim. Size nimetimi tamamladım. Sizin için din olarak İslam'ı seçmekle en güzel, en faydalı şeyi bahşetmiş oldum buyuruyor Rabbimiz muhterem kardeşler. Şehadetimiz var bizim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulühü. Ben şahitlik ederim ki Allah birdir, ondan başka ilah yoktur. Ve yine şahitlik ederim ki Hazreti Muhammed Mustafa onun kulu ve Resulüdür. İman. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Kelime-i tevhidimiz var bizim. Allah'tan başka ilah yoktur. Var olan Allah'tır, tek olan Allah'tır ve Muhammed onun elçisidir sallallahu aleyhi ve sellem.
İhlas suremiz var bizim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekullehu küfüven ehad. Evet kardeşlerim, Allahu Zülcelal'in bu güzel İhlas suresinde bize haber verdiği hakikatlere baktığımız zaman de ki o Allah birdir. Allah samettir. Her şey ona muhtaç, o hiçbir kimseye muhtaç değildir. O doğurmamıştır ve doğurulmamıştır. Ve o hiçbir şey dengi olmayan o yüce zattır. Yani hiçbir şey onun dengi, benzeri, eşi değildir. Kardeşlerim, iman hakikati böyle işte. Allah insanlara iman versin.